Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sürprizim var. Söyleyeceksin, söyleyeceksiniz. Bu sene söylediğin Ağustos'ta olan sürprizim mi? Hayır, bu benim Ağustos'ta olan sürprizim değil. Ağustos'ta olan sürprizim Ağustos ayında gelecek. Ee, bu, bu sürprizi daha e, size bugün bu videomda söylemiştim. Ve sonunda o an <laughs> işte arkadaşlar sürprizim Barbie. Arkadaşlar Barbie'ni <laughs> aldım işte. Bakın bu. Daha açmadım. Sizinle birlikte açacağım. Ee, ben bunu Azeri e, parasıyla aldım. Çok ucuz bir fiyata. Ee, yani Azeri parasıyla söyleyeceğim. üç manat e, şöyle e, elli, üç manat elli böyle söyledim. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Oyuncak açılımı sayılır bu. İnşallah ayakkabıları olur. Tata, işte Barbie'm bu. Ay arkadaşlar saçları süper. Bayağı bir tombul tombulmuş ya. Egzersiz yap ha. Kız egzersiz yap sabah sabah. Bakın işte böyle şey. Böyle bir <laughs> makyaj. Böyle bakayım kolları böyle mi? Ha evet. Böyle açıl, açılıyor. İkisi de öyle yani. Böyle. Ayakları peki? Ay arkadaşlar ayakları eğri. Ay, ayakların titreşimi kalıyormuş. <laughs> Açılıyormuş ayakları. Daha ne bekliyorsun? Ya arkadaşlar ilk defa ben büyük yaşta, yani on yaşımda çocuk sayılırım ama Barbie işletemem. Oyuncak işletemem yani. Arkadaşlar saçları çok süper ya, çok süper ya. Ben de böyle saçlar olsaydı her gün saçlarımı yıkardım. Bugün de yarın da. Her gün yani, diğer günlerde. Ama çok yazık, çok yazık ayakkabısı yok. Ama diğer Barbie'mde, o, e, diğer Barbie'mde ayakkabısını getireceğim. Arkadaşlar bir dakika izin verirseniz ben gideyim Barbie'min ayakkabısını getireyim. İşte arkadaşlar bunlar ayakkabısı. Bakalım <laughs> ayağına geçecek mi? Arkadaşlar şimdi giyindiriyorum. Arkadaşlar geçmiyor. Bu nasıl bir şey? Bakın. Ay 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 sıkıştı ya. Bakın arkadaşlar ayağı çok çok büyük, çok büyük. Ya söylüyorum ya, egzersiz yap. Sabah sabah egzersiz yap ya.
İndi o bu adam sağ ol.
Olmuyor.
Səhərlər şey eləyərsən, nə bilim indi görəndə yox.
Olmuyor. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı.
Təxmini mənim bildim.
Abi, abi bir dakika arkadaşlar, ben sözüm <laughs> kelimemi tam bitirmedim. Ee, bugünden sonra, yani bu söylüyor, bu söylüyor. Ben bugünden sonra artık in, video Barbie'si olacağım. Yani arkadaşlar bugünden sonra <laughs> diğer Barbie'mi kullanmayacağım. Kullanacağım yani, evde kendim kullanacağım ya. Ee, bu artık e, benim video Barbie'm, internet video bar Barbie'm. Bunu artık elimi de vurmayacağım, gözüm gibi sıklayacağım. Arkadaşlar e, koyacağım. Çünkü saçını tarayıp mahvolacak. Ee, babam aldı, babamla annem aldı. Babam söyledi ki her gün e, e, işimden geldiğimde, yani babam işinden geldiğinde Barbie'ne bakacağım. <laughs> Yani nasıl sakladın, saçını falan kesme, yani saçını kesme, tarama, yani tarakla tarama, böyle şeyler yapma yani. Öyle söyledi. Amanın ne oldu ya? Ee, söyledi ki öyle yapma yani. Ben de gözüm gibi saklayacağım ve e, dolabın başına koyacağım. Dolabımın başına koyacağım. Doğru, siz bilmiyorsunuz, hala görmediniz dolabım nasıl. Arkadaşlar ne söyleyecektim ben? Ha şöyle. Video kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı, videomuza videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.